Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Amiral Battı. Hocam Amiral Battı nedir? Amiral Battı ne demek? Amiral Battı bir oyun. Oyunumuzun adı Amiral Battı. Hadi bakayım oğlum, Amiral Battı oynayalım. Veya evde çocuklarımız, hadi kızım bir Amiral Battı oynayalım mı? Daha bilmeyebilirler. Belki sizlerde de bilmeyenler vardır. Ama çok zevkli, mükemmel bir oyun. Çocuklarımıza düşünceyi, gelişimi, beyin gelişimini birçok şeyi öğretiyor aslında. Zihinsel gelişime de katkı sağlıyor. Çünkü düşünmeleri gerekecek oyun sırasında. Oyunumuzun ismi Amiral Battı. Nasıl oynanır, nasıl yapılır hemen anlatacağım. Sadece e, eski bir defteri varsa, eski, bitmiş, kullandığınız bir kareli defter veya herhangi bir kareli defter sayfası. Bakın ben bunu eski bir kareli defter sayfasını koparttım. Ee, daha sonra başka bir sayfa koparttım. Ee, ikiye böldüm. Ee, iki tane kağıt olması lazım öncelikle. Önce Amiral Battı oyunu nedir? Şuradan başlayalım. Amiral Battı oyununda e, bir gemimiz var bizim sevgili arkadaşlar. Şöyle bir gemi olsun, örnek veriyorum. Bu benim gemim. Ve bir de burada rakibimin gemisi var. Oynadığım kişinin. Rakibimin gemisi var. Ben e, gemimin içine e, buradaki e, gemileri koyuyorum. Aletlerimi koyuyorum. Amiral Battı. Benim gemimde neler var? Bir tane amiral. Bir amiral var. İki tane ikili gemi var. İkili. İki tane üçlü gemi. İki tane tekli gemi var. Bakın şöyle yakından göstereyim. E, kareli kağıda çizilmiş iki tane ikili gemi var. İki kare. İki tane üçlü gemi, iki tane tekli gemi. Hocam ne demek bu? Bakın önce gösteriyorum. Mesela bu benim e, bölgem ya. Benim bölgem burası. Benim bölgeme bir ikili gemi çizdim. Yani iki kareyi kaplayan bir gemi çizdim. Bu benim ikili gemim. E, diğer gemimi de buraya çizdim. İstediğim her yere çizebilirim. Atıyorum üçlü mü buraya çizdim. Öbür üçlü mü buraya çizdim. Bakın şöyle üçlü. Buradaki tek amaç iki gemi birbirine değmeyecek. Örneğin üçlü buradaysa ikili burada olamaz. Yapışmayacak yani birbirine. İkili, üçlü, teklileri çiziyorum bakın. Tekli. Diğer teklim de burada mesela köşede. Amiral nerede? Hocam amiralden bir tane olmak zorunda. Unutmayın, bir amiral, iki ikili, iki üçlü, iki tane tekli. Kural bu. Amiral bir tane olacak. Bakın şöyle gösterdim. Amiral yukarıdan aşağıda olabilir, sağdan sola da. Nasıl? Yukarıdan aşağı olursa yukarıdan aşağı amiralimizin bir, iki, üç kol, kafa, kol, gövde. beş tane boyu, üç de öne olan böyle bir boydan amiralimiz olacak. Veya yatay çizmek istiyorsam amiralimi bakın kafası, kolları, Ve gövdesi amiral. Köşe köşeye değebilir ama birbirine değmez. Ben bu gemilerimi çizdiğim zaman bura benim bölgem. Rakibimin bölgesi de bura. Daha sonra atışlara başlayacağız. Hemen sizlere göstereyim. Şimdi sayın çocuklar, bu benim kağıdım. Şu benim kağıdım. Kimin bu? Bu benim. Benim elimde böyle bir kağıt olacak. A dört kağıdını böldüm. Bu e, bölge benim bölgem. Benim. Bu da rakibimin, oğlumun. Mesela oğlumla oynuyorum. Oğlumun bölgesi. Bu kağıt tamamen bende kalacak. Benim bölgeme ben bakın gemileri çiziyorum. Nasıl yapıldığını size hemen öğretiyorum. Örnek. Bura benim bölgem. Üçlü. Hızlı hızlı çiziyorum sizlere hızlıca anlatmak için. Çizdim. İki tane e, ikili çizmemişiz. Bir ikilim de şurada olsun. İki ikili, iki üçlü, iki tane tekli, bir de amiral çizdim. Bura benim bölgem. Burada oğlumun bölgesi. Ee, oğlumun kağıdı da bu. Bu kağıt tamamen oğlumun kağıdı. Bura oğlumun bölgesi. Ee, oğlumun bölgesinin yanına nasıl hocam çiziyoruz? Bu çizdiğimiz nedir? Bakın şöyle. Ee, bir görünüyor mu? Görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Her bir kareye bir sayı gelecek. Buraya da A, B, C, D, E, F, G, H, I, I, J, K. Daha sonra bu kalemi çiziyorum. Şöyle güzelce çizgilerinden çizdim. İki tane böyle çizdikten sonra ben de aynı birden on ikiye kadar numaralandırdım. Ee, burayı da A'dan K'ye kadar aynı rakamlar olduğu için. E, şimdi oğlum kendi kağıdını ne yapacak? Buraya kendi gemilerini yerleştiriyor oğlum. Buraya yerleştirdik gemilerini. Bu burada olsun mesela. Bu da e, şöyle olsun. Dur şöyle yanlış oldu. Amiral. Rastgele burada gemileri var. Burası da oğlumun kendi kağıdı. Ben ne diyelim o kendisi. Bu da rakip. Şimdi bu kağıdı alıyor oğlum. Bir karşı kanepeye oturuyor. Geçti karşı kanepeye. Al oğlum bunu sen. Karşı kanepedesin. Bu da bende mesela. Oğlum şu an böyle. Ben çizdiğim, bura benim bölgem böyle. Ben kendi bölgeme çizdiğim gemilerimi oğlum görmüyor. O görmeden gizlice kapatıp çiziyorum. Ee, benim oğlan da ne yaptı? Ee, ver kağıdını oğlum. Burayı kendisi çizdi. on ikinde bunu ben görmedim. O rakibi bura. Rakip yani benim onun kağıdındaki benim bölgem bura. Benim kağıdımdaki e, rakibimin bölgesi de bura. Atışa başlıyoruz. <clears throat> Hocam <clears throat> atışa nasıl başlıyoruz? Bakın bu kağıt bende. Oğlum da karşı kanepede oturuyor. Birbirimizi görmüyoruz. Kağıtlarımız bu şekilde. Ben diyorum ki oğluma, oğlum diyorum atıyorum C üç.
C üç'e attım. Böyle çarpı atıyorum C üçe. Oğlum da kendi kağıdından, kendi bölgesinde bakıyor C üç. C üç ne? Bakıyoruz sayın veliler. C üç boş. Hiçbir e, düşman yok. Karavana diyor bana. Baba diyor karavana. Tamam diyorum. Benim üç tane atış hakkım var. Ben diyorum ki nerede olabilir? Rakibimin, oğlumun haritasını bulmaya çalışıyorum. Burada yoksa belki diyorum mesela burada olabilir diyorum. i iki diyorum. i ikiye attım. Oğlum kendi kanepeden bakıyor. i ikiye karavana baba diyor. Sonra ben diyorum ki mesela buradan kendi ka- kağıdımdan D yedi diyorum. D yedi. üç tane atış yaptım ben ard arda. Bunu bunu atıyorum ve buralara da çarpı atıyorum. D yedi attım. Oğlum kendi kağıdından bakıyor, kontrol ediyor. D yedi. Aa baba diyor. D yedide üçlü. bir, iki, üçlü gemi var. Üçlü gemi yara aldı diyor. Bana üçlü gemi yara aldı dedikten sonra ben bu D yediyi kare içine alıyorum. Ve diyorum ki kafamda burada üçlü gemi var. Öbür atışımda üçlü gemiyi bulacağım diyorum. Bu kenarda duruyor. Sıra benim oğlumda. O bana atış yapacak. Bu oğlumun kağıdı ve bana atış yapacak. Diyor ki baba diyor ben sana diyor <clears throat> A bir attım diyor. A bir. Tamam oğlum at diyorum. Bakıyorum A bire, kendi A birime. Aa, tekli gemi varmış A birde. Ne oldu? Tekli gemi battı. Oo, oley diyor, buldum diyor. Seviniyor. Tekli gemiyi kare için alıp batırdı. Sonra oğlum bana atış yapmaya devam ediyor. Şuradan atış yapmaya devam ediyor. Dedi ki F yedi mesela örnek veriyorum. F yedi. Ben bakıyorum kendi bölgemde F yedide bir şey var mı? F yedi. Bakın boş. Karavana diyorum. Karavana. Sonra bana oğlum diyor ki mesela J iki. Bakıyorum ben kendi kağıdıma. J iki. Karavana diyorum. Onun üç tane atış hakkı doldu. Tek bir tekli gemimi batırdı. Hiç bulamayabilirdi. Sıra bende. Ben ona atış yapacağım. Burada üçlüsünü bulmuştum daha önce. Diyorum ki üçlü burada olabilir. Bakın düşünüyorum. D sekiz. O da hemen bakıyor kendi kağıdına. D sekiz. Neymiş? Karavana. Yani boşa gitti baba diyor. Karavana diyor. Tamam diyorum, burada yok. O zaman burada olabilir diyorum. Üçlünün devamı bu tarafta olabilir. D altı. Bakıyor baba diyor D altı karavana. Ah diyorum seni diyorum. Demek ki yukarıya koymuş üçlüyü diyorum. C yedi diyorum. Evet, C yediye gelince diyor ki evet baba diyor yara aldı diyor. Üçlü yara aldı. Üçlü yara aldı deyince ben bunu böyle kare içine alıyorum. Bakın bir, iki, üç atış yaptım. Hakkım bitti. Daha üçlü gemisini batıramadım. Sıra oğlumda. O bana atmaya devam ediyor. Mesela bana ne atıyor oğlum? F şurada. Buradan atacak. Bura benim. Bura oğlumun haritası. F iki diyor. F iki attı. Ayvah diyorum ben bakıyorum kendi bölgemde. F iki. Çarpı atıyorum. Aha diyorum. Amiral yara aldı. Bu benim amiral gemim. Oo diyor, amirali buldum diye seviniyor. Amirali buldu ama nerede? Yatay mı dikey mi bilmiyor. Atış yapıyor. F üç.
Ben diyorum ki ikinci atışında evet yara aldı diyorum. Ben çarpı atıyorum kendi bölgeme. O da yara aldı dediğim için böyle yapıyor. Sonra F bire atıyor o mesela. Ben de F bire yine yara aldı diyorum. Benim amiralimin üç kısmı çıktı. Yukarı mı aşağı mı hala belli değil. Sıra bana geçti. Ben de olduğu için sıra ben atış yapıyorum oğlumun haritasına. Üçlüsü buradaydı diyorum. E yedi. E yedi attım diyorum. Çiziyorum. Niye? Yara almıştı ya. Baba diyor üçlüm battı. Üçlü gemisini batırdım. Ben oğlumun üçlü gemisini batırdım. Şimdi diğer gemilerini bulacağım. Burada bir sürü gemisi var ya. K üç dedim. Mesela karavana dedi. Atıyorum F on iki dedim karavana. Hiç denk gelmedi. Sıra onda. O bana atıyor. Benim amirali bulmuştu. Diyor ki mesela amiral yukarı doğru olabilir. E iki. Ben diyorum ki E iki bakın. Hayır, karavana diyorum. Ha diyor, burada düşecek. Amiral burada değilse diyor. O zaman burada olmak zorunda diyor. Mesela buraya atacak. Ne bu? E dört. Ben diyorum ki evet E dört yara aldı diyorum. Yara aldı deyince hemen bu kareyi çeviriyor. Sonra buluyor. F dört diyor. Ya, e, kare içine alıyor. Evet diyorum, ben de F dörtte yara aldı diyorum. Böyle böyle benim amiralimi bulmaya çalışıyor. Kural nedir? Buradaki benim tüm gemilerimi bulduktan sonra eğer bunu batırdı, bunu batırdı, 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 yaraladı, yaradı, yaraladı. Kim kimin rakibinin gemisini önce batırıp yerlerini bulursa oyunu o kazanıyor. Bakın biz az önce bir oyun oynadık. Ee, şöyle göstereyim size. Bu birisi benim, birisi oğlumun kağıdıydı. Bakın o benim H gemimi buldu. Amiralimi ikili, üçlü, birli, üçlü. Tek şu tekli gemimi bulamadı. Benim birli gemimi bulamadı. Ama ben ne yaptım? Ee, oğlumun burada e, her şeyini buldum. Bütün gemilerini buldum. Ben batırdım. Tek o benim bu gemiye mesela atış yapsaydı F sekiz deseydi ya da F dokuz batacaktı. Ama maalesef bulamadı. Ben buldum. Ama eğlenceli, zevkli bir oyun. Mesela ben diyorum ki bana dedi ki H iki, H iki, H iki boş diyorum. Ya da o bana atış yaparken diyorum ki H. Benim diyorum H boş, full boş. Hiçbir şey koymamışım bak. G'ye de hiçbir şey koymamışım. Hani bu siz yardımcı olmak isterseniz söyleyebilirsiniz. Ya da bana diyor ki e, I on. I on off sıyırdı diyorum ben. Yanından geçti diyorum. I on bir dese yara alacak. Bunun gibi sizler de oynayabilirsiniz. Amiral Battı oynamak zor değil ve hakikaten çok eğlenceli. Oynarsanız oynayanların yorumlarını bekliyorum. Çocuklar sizler de babalarınıza ısrar edin. Bir yarım saat siz de bu oyunu oynasınlar. Kareli kağıdı alın. Ne yapacağız kareli kağıdı öğretmenim? birden on ikiye kadar, A'dan K'ye kadar yapıp buradaki gemileri yerleştireceksiniz. Dediğim gibi biri senin, biri oğlunun, iki farklı kağıt. Daha sonra birbirinizi görmeden bulmaya çalışacağız. Amiral Battı oyununu beğendin mi, beğenmedin mi? Yılların eski oyunu. Biz az önce oynadık. Çok eğlendik. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.